Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere A yüz birden satın almış olduğum Elton marka otuz iki inç L E D televizyonunu tanıtacağım. Ee, arkadaşlar bu televizyonun internetteki satış fiyatı bin yüz, bin yüz elli, bin iki yüz T L olarak değişiyor. Biz bu ürünü bugün A yüz birden dokuz yüz doksan dokuz T L'ye aldık. İlk önce, e, Elton olmasından dolayı, yani hiç duymadığım bir markaydı. Yalnız Sunny'nin, e, üstünde zaten bantları da var. Sunny'nin garantisi altındadır diye şurada da yazmaktadır. E, Sunny'nin de servis ağı olduğundan dolayı, e, hiç düşünmeden aldım açıkçası. Zaten fiyatı da uygundu. E, o yüzden satın aldım. Hemen kutu açılışını başlayalım. E, kutunun içinden ayak aparatı, e, kumandası artı garanti belgesi çıkıyor. Evet, ayak aparatı var dediğim gibi. Kumandası var. Pil de vermişler. Sanırım vidalarda ayak aparatını sabitlemek için. Başka da bir şey yok. Fişini göremedim yalnız. Televizyon fişini. Neyse şöyle. Evet. Evet, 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 evet. Televizyon fişini göremedim dedim ama zaten, e, şu şekilde döndürüp göstereyim. Yani monteli geliyor. Tak çıkar değil. E, iki tane H D M I giriş yeri var. E, bir tane U S B giriş çıkış yeri var. Av var. Bayağı iyi. Yani fena değil. iki yüz hertz yenileme hızı var diye gösteriyor. Fakat, e, burada elli altmış hertz gösteriyor. Bu da muamma mı yoksa gerçek bir şey mi? Onu da tam bilemiyorum ama kutusunda normal şey yazıyor. iki yüz hertz yenileme yazıyor. E, bu da kumandası. Şöyle bir şey. Arkadaşlar bunu, e, normalde şey, duvara monte edeceğim. Yalnız aparatım yok. Aparatı sipariş ettim. Aparat yarın gelecek. Böyle bir cihaz arkadaşlar. Yani şöyle tutarak bir şey yap-, yapmayı deneyeceğim. Ee, Fişe takıp arayüzünü görmek istiyorum. Aslında burada yakında televizyonum da var. Onu e, bağlayabilirim ama şu an dediğim gibi aparat olmadığı için şimdi ondan sök buna tak diye uğraşmak istemiyorum. Hemen şuna bir takalım. Kumanda pillerimizi de kumandamıza yerleştirelim. Evet, televizyon geldi. Açılmaya mı çalışıyor? Açılıyor mu? Bir ekran geldi, evet. Kurulum yaptırıyor bana. Yaptırmaya çalışacak büyük ihtimalle. Şu anda siz göremiyorsunuz. Evet. Arkadaşlar, şöyle menüsü var. Ee, okey dedik. Tabi bu e, tamamen bağlantı olmadığı için sadece yüzeysel olarak gösteriyorum. Yani aramaya başlayacak şu anda. Olmadığı için görmeyecek. Ee, bunu monte ettikten sonra bir e, son bir video daha çekelim. Arayüzünü göstermek için, kanalları göstermek için vesaire. Boşa düştü zaten, kanal listesi boş şu an. Yani herhangi bir işlemde arama yapmam gerekiyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, devam edeceğiz. Monte edeceğim duvara. Duvara monte ettikten sonra tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, televizyonumuzu kurduk. Uyduyu da bağladım. Ve gördüğünüz gibi kanallar basitti. Arayüzü bu şekilde. Görüntü kalitesi gayet iyi. Uyku modu ayarlayabiliyorsunuz kumanda üzerinden. İstediğiniz gibi bu şekilde. Şuradan uyku modu var. Sleep yazan. <clears throat> Yani çok fazla detaylı bir televizyon değil. Smart özelliği yok. Arkada e, unuttum, üç tane galiba U S B girişi var. Onun harici e, başka bir özelliği yok televizyonun. Yani şurada source kısmı var. Orada evet, source kısmında evet, çok bir özelliği yok dediğim gibi. H D M I bir iki var. Arkadan takılabilecek. <clears throat> Şey yeri de yok mesela. Kart yeri yok. Digiturk kart yeri yok. Yani düz bir televizyon zaten bin T L'lik bir televizyon olduğu için e, rahat kullanılacak bir televizyon. seksen ekran <clears throat> bir televizyon. Arkadaşlar bu televizyonun şöyle bir e, problemi var. Yani bu televizyonu alırsınız şayet. E, bu televizyonda ilk aldığınız zaman kurulumu için sizden para talep ediyorlar. Yani diyorlar ki e, duvara ya da ünitenin üzerine yetmiş T L kurulum ücreti alıyorlar. Duvara montajda ne kadar aldıklarını bilmiyorum. Yalnız e, duvar aparatını ben kendim hepsiburada nokta com'dan satın aldım. otuz T L gibi bir ücrete. Herhangi bir problem de çıkmadı. Zaten garantisi var, onu sordum. Ee, bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öneririm, alabilirsiniz. Güzel, kullanışlı, düz bir televizyon. Çok beklentiniz olmasın YouTube gibi işte. Herhangi bir uygulaması yok. Düz, düz, dümdüz bir televizyon yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.